Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben karda poşetle kayak yapacağım.
Becerebilecek misin acaba?
Evet.
Çok merak ediyorum. Hadi kenardan çık. Arkadaşlar Kayseri'ye çok kar yağdı. Yasemin Liva hasta olmasına rağmen evde durmuyor. Biz de bugün eğlenelim dedik. Poşet aldık yanımıza ve bir bayır bulduk. Bu bayırdan Yasemin Liva poşetle kayacak. Bakalım kayabilecek mi? Hadi bakalım. <laughs> Yasemin Liva çok güzel kayıyorsun. Eğlenceli mi tatlım?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Hadi tekrar çık, tekrar kay ama kenardan çık. Hadi Yasemin Liva, seni bekliyoruz. Otur bakalım. <laughs> Hadi gel bakalım. Poşetin kaldı, poşetin. Poşetin tam ortasına oturmalısın. Hadi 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 hadi. <laughs> Çok eğlenceli değil mi? Hadi gel bir de diğer türlü deneyelim. Bağlayalım da ben seni çekeyim. Yasemin Liva ne yapıyorsun? Kalk, hastalanacaksın, kalk. Yasemin Liva karlarda yuvarlanıyor arkadaşlar. Ve gömüldü sonunda karlara. Koş koş koş. Şimdi biz poşetimize ip bağlayacağız. Yasemin Liva poşete oturacak ve ben onu çekeceğim.
Arkadaşlar.
Dondun değil mi?
Hayır, yüzüme geldi kar.
<laughs> Arkadaşlar biz hazırız. Siz de hazır mısınız?
Evet.
Yasemin Liva sen hazır mısın?
Evet.
Başlayayım mı çekmeye?
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Dur ya, kameramız kötü gözüküyor şu an. Onu bir düzeltelim. Ver bakalım ipimi. Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyorum bak.
Başla.
Aa! <laughs> Yasemin Liva seni eve kadar böyle çekerek götüreyim mi? <laughs> Yokuşa çıktık. Otur otur, ipi tut. İpi tutmazsan gelemezsin.
Yok bir şey olmadı. Anne!
Biz aklıma yettik.
Eğleniyor musun?
Eğleniyorum.
Biz de çocukken böyle eğlenirdik. Poşetle kayardık.
Oh.
Hadi bakalım tutun. Tutun, sıkı tutun.
Çektim.
Çekiyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Başladım. Nasıl gidiyor?
Güzel.
Eğleniyor musun? Belki bize bir şarkı da söylersin kayarken.
Eğleniyorum.
<laughs> Kalk kalk. <clears throat>
Arkadaşlar size bir sürprizim var.
Nedir acaba?
Gözlerinizi kapatın.
Kapattık. <laughs> Aa, sakın bana atma. <laughs> Hadi otur hadi. <laughs> İşte bu sürpriz oldu arkadaşlara. Kayıp düştün bak. <laughs> Kalk kalk, pantolonunu öyle yapma. Yasemin Liva popişinin üstüne düştü.
Kayak yok.
<laughs> Hadi Yasemin Liva gidiyoruz.
Çabuk su.
Otur otur. Dur düzgün poşetini düzelt de otur. <clears throat> Gel hadi. Hadi otur artık, eve gidiyoruz.
Hayır.
Güzel otur poşete. Bir tane de şu dallardan kafamıza kar sirkeleyelim, tamam mı?
Eve gitmeyelim.
Hadi bakalım. Yasemin Liva'yı kaydırıyoruz. Aa, bize kar topu atıyor. Duramıyor ya. Ya duramıyor. <laughs> Hadi üşüdün.
Hadi.
Duramıyor ya bu kız. Ay. Yine bir kar kazası yaşıyoruz arkadaşlar. Kar kazası. Otur. <laughs>
Durun arkadaşlar.
Nereye?
Gidiyorum durdum.
Nereye? O biraz fazla büyük değil mi? Bize mi atacaksın? Ya atma ya. <laughs> Hadi otur.
Seni bacası. Allah.
Tutun.
Sıkı
Oo.
Arkamdan dönebilirsin.
Hayır, arkamı dönemem. Sen bana kar atıyorsun hep. Hem de seni görmem lazım. Kalk. <laughs> Bak kendi kazdığın kuyuya kendin düştün. Yüzüne geldi. Gel temizleyeyim.
Ah!
<laughs> Gel gel gel.
Aldım.
Otur poşetimize, devam yola.
Arkadaşlar. Çok
Yola devam. Ha, öyle de oturabilirsin. Eğleniyor musun Yasemin Liva?
eğleniyorum.
Ve yorulmuyorsundur da herhalde.
Ayağına bakıyorum. Ayağına bakıyorum.
Hayır, hayır.
<laughs> Yasemin Liva. Poşetle kaymak çok eğlenceli. Allah, kaza yaptık. Devrildik yine. Gel. Hayır, atma lütfen. Hayır. Kameraya hele hiç atma. Gel.
Küçücük bir kar topu.
Kameramızı atma, tamam mı? Yoksa görünmez videomuz. <laughs> Ay, düşüyordum. Yapma. Yasemin Liva yapma. Bak kamera şu an hiç görünmez oldu. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Emin misin?
Evet.
Gidiyoruz o zaman. Hadi bakalım. Ay ben çok yoruldum Yasemin Liva. <laughs> Tam poşetin üstüne otur otur gel. Dizlerin üstünde de durabilirsin ama tam poşetin üstünde ol. Kalk, karlarda sürünme. Yasemin Liva. Kızım. Ağzını burnunu kapat çabuk. Gel.
Ay.
Otur. Heh. Tamam, tutun. Hazır mıyız?
Hazırız.
Bekle bakayım, hazır mıyız?
Hazırız.
Dur, ben ayarlayamadım kendimi daha. Kameraya bak. Hazır mısın? Ver bana ipin ucunu, tut sen de.
Değilim. Değilim. Değilim.
Değil, sen de hazır olmak zorundasın, başlıyoruz. Ne diyorsun arkadaşlara böyle karlarda kayarken?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, Yasemin Liva'nın kanalına abone olmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar bir tane daha gözlerinizi kapatın.
Kapattık. <laughs> Yasemin Liva kameraya kar attı.